Muhtarlarım, meclis üyelerimiz bugün Hatunsuyumuzun Saray Mahallesi'ndeki vatandaşlarımızla beraberiz. Bir araya geldik, istişare yapıyoruz. İşte buralara hangi hizmetler geldi, hangi hizmetlerin gelmesi gerekir, hangi hizmetlerde aksama var. Bunların tartışmasını beraber yaptık. Herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle bizim bu kırsal alandaki bölgelerde altyapı problemini ciddi bir şekilde yaşıyoruz. Göreve geldiğimiz anda şunu söyledik, dedik bizim birinci önceliğimiz altyapısı yetersiz olan yerlere altyapıyı öncelikle götürmemiz lazım. Altyapının olmadığı yerlerde siz üst yapıyı hangi koşullarda, şartlarda götürürseniz de bu daimi ve kalıcı olmuyor, olamıyor. Burada Büyükşehirimize teşekkür ediyorum. Hatunsuyumuz Gençlik Merkezi ile eski belediye binamızın gençlik merkezi olması, diğer tarafta tekstil kentin bu bölgede yapılıyor olması, altyapıların inşallah kısa süre içerisinde bitirilecek olması ve bunun üzerinde üst yapının da buna paralellik arz edecek şekilde çalışmaların devam ettirilmesi inşallah Hatunsuyumuzu hak etmiş olduğu yere taşımış olacak. Biz de Battalgazi Belediyesi olarak elimizdeki imkanları vatandaşlarla buluşturma noktasında imkanlarımızı seferber ediyoruz. Hatunsuyu'nu seviyoruz. Demiryolu alt geçitlerinin, köprülerin büyük bir şekilde yapılması. Şu an takip ettiğimiz kuzey çevre yolunun yapılması noktasında yapılırken daha doğrusu geçişlerin yapıldığı yerlerde geçişlerin dar olduğu, bunların genişletilmesi bu noktada geçen Sayın Bakanımızla bu konuyu konuştuk. Bu konunun takipçisi olacağını ifade ettiler. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin.